Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Mavi ve turkuaz rengi kullanacağım arkadaşlar. Ee, bir de yeşil ipimi Lavin marka üç yüz seksen üç numara yeşil ipim. Mavi dört yüz altmış altı, turkuaz da iki yüz doksan iki numara. Bu iki ipin markası da Altın Başak. Tığım da yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve bir tane örümcek oluşturuyorum. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. İkinci trabzanı da oluşturuyorum. Üçüncü trabzanı tığ battının üzerine yapıyorum. dört ile beşi de yanındaki tığ battı yuvasına. Bu şekilde trabzanlar oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört zincir. İki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum ve sık iğne iki, üç, dört, beş ve birleştirdim. dört zincir, iki defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim ve sık iğne. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım ve trabzan oluşturdum.
beş zincir ve birleştirdim. Sık iğne iki, üç, dört ve beş ve birleştirdim. Bir tane de sık iğne oluşturuyorum. Bu şekilde arkadaşlar yaprak oluşturuyoruz. Burada bir tane zincir çekiyorum. Yine bir tane örümcek oluşturdum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Burada arkadaşlar bir tane zincir çekiyorum. Yine örümcek oluşturuyorum. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. İkinci trabzanı, üçüncü trabzanı tığ battının üzerine yapıyorum. dört ile beşi de yanındaki tığ battı yuvasına. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Örneğimi ters çevirdim. Hemen birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Tekrar bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve bir, iki, üç defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak bu şekilde trabzanlar oluşturdum. beş zincir ve birleştirdim. Sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı. Birleştirdim. Bir tane de sık iğne arkadaşlar. Yine bir tane örümcek oluşturuyorum. Ve bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Burada bir tane zincir çekiyorum. Yine bir tane örümcek oluşturuyorum. Ve daha sonra buradaki çiçek gövdesini yapıyoruz arkadaşlar. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım.
İpimi alıyorum. Hemen bir tane zincir çekerek düğümledim. Burada modelimi ters çeviriyorum arkadaşlar. Hemen buradaki ilk yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. İki defa doladım ve buradaki yuvaya ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Tekrar bir tane daha trabzan oluşturuyorum. Ve yine sekiz tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İki defa doladım ve buradaki yuvaya ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Yine zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Hemen zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum arkadaşlar. Ve bir, iki zincir bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak bu şekilde beşinci trabzanı oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ve en trabzanın arkasından sık iğneyle tutturdum. Yine trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde iki tane yapmış oldum. iki, üç, dört ve bir, iki zincir ve birleştirdim. Tekrar buradaki zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. iki zincir çekiyorum ve trabzan oluşturdum. bir, iki, üç ve dört. İki defa doladım. beşinci trabzanda ikişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir ve birleştirdim.
iki, üç ve dört. Tekrar iki zincir ve birleştirdim. Ve buradaki zincirin üzerine de aynı şekilde iki defa doladım. bir, iki, üç, dört. iki defa doluyorum ve beşinciyi bu şekilde oluşturdum. Ve bir, iki, üç, beş zincir birleştirdim. İkinci trabzan, üç ve dört. iki zincir ve birleştirdim. Buradaki yuvaya da sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Çiçeğimizi oluşturduk. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel bir model oldu. İplerim de sanki aynı renk gibi oldu arkadaşlar. Birisi mavi, birisi turkuaz. E, kam- kameradan dolayı böyle göründü. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Hemen şöyle de göstermek istiyorum. Gerçekten güzel, yapılışı da çok da kolay bir model. Kalıp gibi arkadaşlar. Ütülendiğinde de asla bozulma olmayacaktır. Bu şekilde ben araya bir tane çimen ekledim. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. Çok sık modelleri sevmiyorum ben. Bu şekilde buraya çimen ekleyerek biraz seyrek bir model oluştu. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya nokta hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.